The crisis going across the globe, the crisis which was started in Syria, the crisis which was going in Iraq at the time, the crisis which was going in uh, Afghanistan.
Evet, benim açıkçası eğitim alanında çalışma motivasyonlarımdan en büyüğü, şu an biliyorsunuz dünyanın birçok yerinde, özellikle ümmet coğrafyalarında büyük krizler meydana geliyor. Suriye ve Afganistan gibi.
And being a, being a Muslim, the only the thing what we were doing is praying and crying and complaining about the ongoing situation.
Ve biz bunlara sadece üzülmekle tepki veriyoruz. Ama hepimiz biliyoruz ki ağlamak ve üzülmek hiçbir değişim ve dönüşüm getirmiyor. O yüzden ben elimizdeki kaynakların çok iyi kullanılması gerektiğini düşünüyorum.
But crying and creeping has never changed any nation, nor will change us.
Ve Müslümanlar olarak ümmet için çalışma bilincinde olmamız gerektiğini düşünüyorum.
Crying has never changed. So the only conclusion was to deliberately and uh, whatever Allah Ta'ala has given resources to me or to us, the only way is to work for the upliftment of the Ummah and upliftment of the community.
Yani biz bence değişimin sembolü olmalıyız. Hatta ben on yedi on sekiz yıldır Üstad Said Nursi'nin eserlerini okuduğumu söyleyebilirim. Ve onun geliştirdiği model çok basit ama çok güçlü bir modeldi. Zulme karşı asla sessiz kalmamak, var olan iman krizine karşı çok ciddi bir mücadele gösterdi ve yapabileceğinin en iyisini yaptı.
Why I firmly believe that we are the symbols of change is the history is a witness for this.
Dolayısıyla o da bir değişim sembolüydü. Ondan öğreneceğimiz çok şey var.
And uh, I was speaking to the, our respected brothers over here when I was at the very uh, age of my seventeen, eighteen years, when my, I started reading about Sheikh Said.
Elimizden geleni yapmak, ümmet için çalışmak ve gerisini Allah'ın idaresine bırakmak. Ben açıkçası onun için modern Türkiye'nin mimarıdır diyebilirim.